Karaman ekonomisi canlanan inşaat sektörüyle her geçen gün yeni bir kent vizyonuna kavuşuyor. Bugün Karaman, yükselen prestijli konut projeleriyle dikkat çekiyor. Avanoğlu ve Evola İnşaat'ta imzasını attığı projeleriyle Karaman'daki bu değişimin ve gelişimin önemli oyuncuları arasında yer alıyor.
1976'da geldikten sonra inşaat sektörüne başladım. Ama gerçek 2004'te inşaatın tam faaliyetine geçtim. Şu anda Yunuskent mahallesi var mesela, bizim birinci TOKİ dediğimiz, ikinci TOKİ, üçüncü TOKİ ağırlıklar o yana gidiyor. Ama bizim Piri Reis mahallesi var. Artı işte yeni yapılan, yeni açılan yerlerimiz var. İşte arsa konumundan dolayı. Eski binalarımız yıkılıyor, yeni büyük projelerimiz oluyor zaten. Yüksek katlar yeni projeye girdi. Özellikle şunu söylüyorum. Yani herkes inşaatçı olmaya çalışıyor. Ha, sektör güzel bir sektör. Bizim bakanımız olsun, valimiz olsun önümüzde açmaya çalışıyor. Ama biraz daha bizim önümüzü açmasını istiyoruz. Daha kolaylık olsun diye. Yani bürokraside bazen takılıyoruz. Ama yeni projelerimize inşallah yerli ve yabancı ortaklarımla beraber yani Karaman'da Avanoğlu Evola İnşaat'ı daha büyütmek, daha genişletmek, daha güzel bir sektöre enerji olsun, yalıtımlı olsun.
Firma yeni projeleriyle de adından söz ettirmeye devam ediyor.
Sosyal donatılar olacak, iş merkezleri olacak. Karaman'ımızın trafiğini rahatlatacak, insanları rahatlatacak, bir alışveriş merkezleri olacak, AVM olacak. Yani Karaman şu anda büyüyor. Büyüdük sürede güzel yerlere layık bir yer olduğunu bildiğim için daha da genişletme olacak. Çünkü iş güvenliği zaten bizim başta gelir. İkinci tarafa yani inşaatlar yapılır gider. Zaten şu anda betonarme olsun, demir olsun, kara yapı olsun tüm denetimlerimize geçiyor. Yani bu bilgileri de aldığımız için biz bürokrasiye de teşekkür ediyoruz. 400 tane konut yaptık. 400 konuttan da hiçbir kimse şunu söylemedi. Yani kötü oldu inşaatınız demedi. Avanoğlu inşaat her zaman için kalitesinin arkasındadır, sistemin arkasındadır. Son sistemin elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyor.
Ve son olarak sözü firma ortağı Alper Kılıç'a bırakıyoruz.
Avanoğlu İnşaat'a kısa zaman önce ortak bir girişim içine girdik. Yurt dışı, evet, yurt dışından katılıyorum. Evet, Karaman'a daha güzel projeler yapabilmek için Avanoğlu'ndan ortak bir karar aldık ve bu karar üzerine faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Son malzemeleri kullanıyoruz, kaliteli malzemeleri kullanıyoruz. Eşyalı, akıllı villalar, altı alışveriş merkezi, alışveriş merkezinin üstünde insanların akşam işten geldikten sonra oturup çay kahve içebileceği bir yer, ailesiyle rahat bir şey, huzurlu bir şekilde yaşayabileceği bir yer olacak.
Avrupa'daki gelişmeleri de yakından takip ettiklerini belirten Alper Kılıç, Türkiye'nin sektörel bazda Avrupa'nın önünde olduğuna da dikkat çekiyor.
Avrupa'daki inşaatlar Türkiye'ye biraz farklıydı, biraz daha sağlam, estetik olarak, imar olarak, bölgesel olarak. Ama şu anda Türkiye, benim düşüncem Avrupa'ya geçmiş durumda. Türkiye'de de şu anda çok güzel projeler, çok güzel inşaatlar yapılıyor. Biz de bu gayret içindeyiz.